Herkese günaydın arkadaşlar. Biraz dalga olduğu için aparattan. Bugün şöyle bir yağmur sonrası çıktık gerçekten. Bayağı yağmur yağdı. Şu an gördüğünüz üzerindeki kamışa şöyle beşli güzel zargana ipi taktık. Sarı var, yeşil var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi onu saldık. 300 metre falan civarı. Şimdi birazdan uzun olta yapacağız. Uzun olta için çubuğumuzu hazırladık. Böyle göstereyim ben size. Apar topar çıktığım için biraz karıştı. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Şöyle Jiggy Power Oscar. Arkadan da görüyorsunuz işte kaçacak. Ayarlanabilir misine yaptık. İleri geri bu şekilde. Birazdan bunu yapacağız. Kurşun 100 gram. Birinci kurşun arkadaşlar. Zarganalarımıza gelince daha önceden doldurmuştuk zarganalarımızı. Çıkaralım zarganalarımızı. Evet. Zarganalarımızı biraz biri enine boyuna göre keseceğiz. Zarganamız da bu şekilde arkadaşlar. Biraz büyük boy zargana bulduk. Bunu keseceğiz. Şuradan alacağız. Ondan sonra da avımıza devam edeceğiz. Öncelikle şunu belirteyim. Zargana taze olması lazım. Tabii o yüzden biz de zarganaya ipek yediriyoruz. Beşli olarak yapıyoruz. Ama neticede bakalım eski bir bayat zarganamızla deneyeceğiz. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlattığım gibi burada beşli zargana ipi gördüğünüz gibi. Hemen bu tarafta da bir çalan yerde gördüğünüz gibi arkadaşlar zarganamızı kestik. Derinlik 10-15 metre güzel bir yer. Zarganayı şöyle göstereyim arkadaşlar. Büyük zarganayı da kestik, önce yaptık, takımımızı hazırladık arkadaşlar. İnşallah neticede güzel balıklar alacağız. Böyle dönmem gerekiyor. Böyle bir şey var. Evet arkadaşlar, şu an Hollanda'ya gitmeye başladık. Hayırlısı inşallah zilimiz çalacak, alacağız. Bir yandan da şunu konuşuyorum.
Her iki 30 metre geride köpeğe, yani motorun köpeğine mani olmayacak. Hava biraz bugün ışıklı gibi idare edeceğiz. Böyle geziyoruz. İnşallah neticede güzel şeyler olacak arkadaşlar. Canlı yayında inşallah olur. Artık zamanı geldi. Balık geziyor. Feriye Limanı'na kadar geldik arkadaşlar. Geleceğiz. Biz 10-15 metrelere geziyoruz. Yani çok kıyıya gitmiyorum. Bazı yerlerde temas var arkadaşlar. Biraz dalgalı. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. İnşallah güzel bir av olacak. Hayırlısıyla Feriye Limanı'na doğru gidiyoruz arkadaşlar. Orada bir gelecek miyiz? Yoksa gelecek, geleceğiz. Vaktimiz 2,5-3 saat kadar bir süreç. Ondan sonra zaten güneş doğuya sıcaklık başlıyor. Ondan sonra
Denizde ayakkabı olur mu? Çocuk ayakkabısı. Gördüğünüz gibi. Balık gelir mi buna? Vay be. Neler göreceğiz ya. Hay Allah ya.
Evet arkadaşlar. Bak işte. Duş aldık sanki. Yola çıkıyoruz. Kaşık takmıştık buna. Biraz lambır lambır oynamaya başladı arkadaşlar. Arkaya deneme yapıyoruz. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, bayağı bir yer gezdik. Şu an Derece Limanı'nı geçtik. Petrol ofisine geldik. Petrol ofisini geçiyoruz. Petrol ofisinden sonrası plaj yoluna giriyoruz arkadaşlar. Plaj yolunda bakalım neticede ne olacak bilmiyorum. Şimdi sağımdaki oltaya, şu gördüğünüz önümdeki oltaya şey taktık. Gördüğünüz gibi kaşık taktık. Hansen 28 gram kaşık taktık arkadaşlar. Bir yandan da solumdaki oltaya da hemen şöyle göstereyim size. Zarganamı kestim. Biraz büyük zargana tabii. Çok da taze değil ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. İdare ediyoruz. Zarganamızı kestik. Filetemizi yaptık. Hemen sağ tarafımda Oscar çok güzel bir renkli bir rapalamız vardı. Rota şeyi var. Onunla beraber deniyoruz. İnşallah bakalım şu an neticede gördüğünüz gibi hemen yan tarafımda bir tekne geliyor. Ben de şimdi açığa doğru gidiyorum. Şöyle tam karşımda yaklaşık 10-12 tane tekne gördüm. Bunlar uzun olta yapıyorlar. Daire çiziyorlar. Bir de o tarafa doğru zaten yavaş yavaş gidiyoruz. Kalabalık bir grup orası. Sabah gelmişler. Ben sabah çıkamadığım için şansımız ancak bu saatlerde deneyebildik. Bir şöyle bir tur atalım, deneyelim dedik. Ondan sonrasında artık pazar günü nasip olursa inşallah ya da cumartesi günü nasip olursa bir deneme yapacağız. Hava şartlarından dolayı yaklaşık bir iki gün sağanak yağmur yağdı. Hava böyle bir değişti falan filan oldu. Deniz biraz kirlendi, birden bir şeyler oldu. Ama neyse artık nasibimizi aramaya devam ediyoruz. İnşallah bakalım sonuçta bir yandan kaşık, bir yandan da zarganaya deniyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda bir şey yapabilecek miyiz? Hemen şu an kalabalığın turun içine giriyoruz. Yavaş yavaş nasibimizi aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Her işte bir hayır vardır. Evet, şansımız bol olsun. İyi seyirler.
Harikalar sahili.
Allah!
Ben bıraktım, kendi gidiyor. O gidiyor.
Deniz uçağı tepemden geçiyor. Lüfer buldu galiba. Meraya doğru gidiyor. Evet, takımlarımız da lüfer avında deniz uçağı. Tepeden keşif yapıyor.